Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Tuvalet vs Kameraman'da parkur yapacağız. O zaman daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, benim bildiğiniz gibi nerede o parkur? Ha. Şuna benzer şöyle bir parkurum vardı da oyun dondu. Her neyse arkadaşlar, bu kadar fazla ve çok kötü bir tane parkurum vardı. Gene zordu ama bu daha zor olacak diye düşünüyorum. Beni nasıl bir anda fırlattın? Her neyse arkadaşlar, şimdi yeni şey yapacağım. Onun yerine direkt şöyle yapsam ya. Bunda şey var mı? He, portal gun. Bununla şuraya. Yok. Lan. Dur be. Şuraya. Aman. Şöyle yapsam. Buradan girilmiyor. Ha. Girdim. Hayır, hayır, hayır. Ve buradan şuraya çıksam. Tamam. Şimdi göstereceğim size. Arkadaşlar yeni parkurumuzu. Ha, bu. Evet. Allah. Evet ama ben... Lan gene mi bitti? Direkt arkadaşlar şuradan alalım. Parkurumuzu direkt göstereyim size. Hızlandırır mı lan bu acaba beni? Hızlandırmadı. O zaman gösterelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi parkurumuz bu. Ama ben bunu daha da zorlaştırmak için bunu yaptım da. Herhalde çok oyunu kastırıyor. Neyse, aşağı düşünce kaybedeceğim ve en baştan başlayacağım. Neresi başlangıç? Aha da şurası. Daha çok böyle denge oyunu gibi. Arkadaşlar bu yeni parkur. Lan hadi. Hadi. Lan. Oh, tamam. Hayır. Bir de arkadaşlar bir daha gidip alamam yani. Parkura başlarken alabilirdim sadece. Yani çok dikkatli yerlerde kullanmam lazım. Tamam. Ben video öncesi bunu denemiştim. Hep şurada düşüyordum. Gene düştüm orada. Yeter ya.
Lan. Lan. Gene düştük. Neyse bari gideyim de kendimi bir öldüreyim. Yenilensin. Boşu boşuna durmasın ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yenilendi. Ve evet, şuradan başlayalım bakalım. Bir de ilk yere gelmek de sıkıntılı. Ha, hadi. Hayır. Olamaz. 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 Oh. Oh, tamam. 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 Evet arkadaşlar, burası checkpoint bu arada. Çünkü ben buradan düşerim. Umarım tek deneyişte de yapabilirim. Yaptım orayı. Evet. Yapabilir miyim? Yapabilir miyim? Çünkü daha da küçüldü. Yapabilir miyim? Yaptım. Evet. Evet. Hayır, hayır, hayır. Bu arada arkadaşlar direkt karşıya uçarak gidemem. Bu hile çünkü. Allah. Neyse, checkpoint'e dönüyoruz. Ve gidip kendimize önce bir şey alalım. Direkt şunu alalım. Hoppala ver. Checkpoint'ten başlayalım. Çünkü arkadaşlar bu kadar zor bir parkur. Yani checkpoint'siz olmazdı. Ama bir tek checkpoint var herhalde. Evet, tamam. Evet. Hadi. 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 Lan. Hadi. Hadi. Tamam, tamam, tamam. Arkadaşlar oldu gibi, oldu gibi, oldu gibi, oldu gibi, oldu gibi, oldu. Heh, oldu, tamam. Ya bir de daha da büyüyor. Son anda, son anda, son anda, son anda. Tamam arkadaşlar, son anda şu an kazanıyor gibiyim. Hayır. Bu arada acaba burada şey yapsam mıydım? Hayır, bitiyor bu arada. Jetpack bitiyor. Hayır. Olamaz. Ben neden gidip şuradan Cybertruck'la almıyorum ki? Lan. Lan. Drive ha.
Hadi bakalım. Hop. Tamam, sen gidebilirsin. Keşke gitmeseydi. Hayır. Hadi ama. Lan hayır. Daha da uzağa gittim ya. Her neyse arkadaşlar. Ben buradan bir geldiğim noktaya kadar geleyim. Evet arkadaşlar, geldiğim noktada kayıt açmayı unutmuşum. O yüzden daha yeni fark ettim. Oraları çekemedim. Ama şu yere gelmeden önce bir checkpoint alalım. O değil de artık checkpoint. Hatta checkpoint için şuraya bir merdiven koyalım, değil mi? Hı, tamam. Tamam. Tamamdır. Şimdi evet. Hop. Tamam. Hayır. Her neyse. Her neyse. Yapabilirim. Yapabilirim. Hayır, gene yapamadım. En yakın şey nerede? Direkt şöyle şekilde alalım. Burası herhalde. Bitirince arkadaşlar direkt kendimi kazandım sayacağım. Çünkü çok zor bir parkur. Bir de bu seyirci modu ne değil mi? Neden eşyaların içinden falan geçemiyoruz? Neyse, sorgulamayacağım. Hop. Hop, hadi. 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 Yapacağım. Yaptım. Yapayım, yaptım. Hadi. Yap. Hadi. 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 Şükür. Tamam. Ve arkadaşlar son parça. Zaten tüm hepsini harcayabilirim burada ve kazandım. Kazandım. O patlıyor muydu lan bu arabalar? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu tüm parkuru bitirdim ama bu sefer daha çok başarısız deneme oldu. Bazı yerlerde kaydı durdurdum. O yüzden normalde ben buna falan yarım saat falan harcamış da olabilirim. Tam bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, daha fazla bu tarz parkur videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere ve bay bay.